الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى نور جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل وأصحاب وكل الأجمعين. واحشرنا معهم بلطفك آمين. والحمد لله رب العالمين على أفضل العالمين سيدنا محمد صلوات على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
سبحان الفرد الصمد. سبحان رافع السماء بغير عمد. سبحان من بسط الأرض على ماء جمد. سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا. سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا. سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان من يراني ويعرف مكاني ويسمع كلامي ويرزقني ولا ينساني.
Kardeşlerim, bu imtihan dünyasında Allah bizi muvaffak olanlardan eylesin. Her camimizde, ilimizin her camisinde bu şekilde cemaatimizle toplanıp bir araya gelip zikir ve tesbihatta, salavatta bulunuyoruz. Allah Celle Celaluhu inanıyoruz ki bütün bu amellerimizi kaydediyor. Sadece bunu değil, ne yaparsak bu alemde biz buna iman ediyoruz zaten. Kayıt dışı hiçbir eylemimiz yok. Kayıt dışı. Kayda girmeyen. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun.
O kiramen katibin ismi verilen melekler ne yaparsanız onları kayda geçiriyor, biliyor, kaydediyor. Allah zaten ve kefa billahi şehida. Allah zaten şahit olarak yeter diyor. Demek ki bütün amellerimiz kayda geçiyor. Sonuçta ne oluyor? İnnel ebrâre lefî naim. O amellerin durumuna göre iyiler naim cennetine giriyor. Allah korusun ve innel füccâre lefî cahim. Günahkarlar da cahim, cehennemin o bölümüne gidiyor ki biz nereden geldik şimdi? Evlerimizden Beytullah'ın şubesi camiye geldik. Bu ahiret aleminin en büyük nimeti olan Allah'ın gölgesi altında gölgelenmemize sebep olacak camiye bağlılıkta sadece bizi değil, bütün zürriyetlerimizi muvaffak eylesin. Üçüncü olarak Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in bir duasını Cenab-ı Hak bize örnek olarak herhalde şöyle söylüyor. O şöyle dua etmiş. La tuhzini yevme yub'atun. Ya Rabbi, insanları dirilteceğin gün beni utandırma. Yani şu yaşadığım dünyada beni muvaffak kıl, o dirileceğimiz günde utananlardan eyleme. Şimdiden o hesabını yapmış, öyle değil mi? Ayetin devamında يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِكَلْبٍ سَلِيمٍ. Kalbi selim. Allah'ın izniyle kalbi selim sahibiyiz biz. Çünkü la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler kalbi selim sahibi. Bu kalbi selim olmayı Allah Celle Celaluhu bize nasip etti ya, bize düşen de onu korumak. Hocam bu imanın, bu iman demek. İmanın korumaya ihtiyacı var mı? Birkaç ayet hemen okuyalım. Mesela Cenab-ı Hak bize diyor ki şöyle dua edin bana. Rabbena la tuzi kulubena ba'de iz hedeytena ila ahir. Ey Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra, iman sahibi olduktan sonra bize yardım et de ayağımızı kaydırma, kaymasın. Bak demek ki kayma ihtimali Işık gibi, iman bir ışık. Bizim dikkatimiz o iman ışığını söndürmemek için onu işte namazla, ibadetlerle, haramlardan kaçınarak iman ışığını yakmaya devam etmek. Allah imanı meyve verenlerden eylesin. Bir başka husus, Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede şöyle diyor: وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ اِلَيْهِ تَبْتِيلًا. Müzzemmil Suresi sekiz. Peygamberimize ve bize hitaben Rabbini zikret ve tam bir teslimiyetle kendini ona ada. Allah'a kendini ada ki aldananlardan olma. Ama bazen demiyoruz bu dünya aldatıcı, fani. Ama bu dünya öyle bir manada da öyle güzel ki Allah'ın Naim ismini verdiği, başka güzel isimleri verdiği cenneti bile burada kazanıyorsun. Dünya bir açıdan baktığında bu kadar önemli. Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki, dünya ve dünya malına sahip olun ama şu ölçüyü kaçırmayın diyor. Bir gemi bir limandan başka bir limana giderken ona ne lazım? Deniz lazım. Çok önemli onun için. Mümin için de dünya nimetleri çok önemli. Ama unutmayın diyor, gemi bir yerden içine su alırsa batar. Mümin de dünyada o kazandıkları malı serveti kalbine koyarsa o da batar. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri çok zenginmiş, tüccarmış, malları mülkleri varmış. Ben onları işte kasaya koyuyorum, ahıra bağlıyorum, kalbime koymuyorum. Dünya bu anlamda, dünyada mal, mülk, evlat olacak ama Allah Celle Celaluhu bizi onları ahiretin tarlası olan dünyada iyi değerlendirenlerden eylesin. Hükümdarın biri bir geziye gitmiş, adamlarıyla yorulmuş, gördüğü bir bahçesi olan, meyvesi olan eve sapmış. Evin bahçesine sapmış. Bir ayeti söyleyeceğim de onun için anlatıyorum. Ev sahibi de çok muhterem bir insanmış, Allah dostuymuş, ikramda bulunmuş, ikramda meyveler vermiş. Çok tatlıymış. Hatta Sultan, Padişah ne derse ne kadar güzelmiş bu meyveler demiş ama o arada kendisi saraya gidince bir genelge çıkarayım, burayı ben kendim alayım, yazın burada bu meyvelerin içinde kalırım, bu vatandaşı da bir başka yere göndereyim diye içinden böyle geçirmiş. Ve adama demiş ki, biraz önce verdiğim meyvelerden bize birer tane daha ikram et çünkü çok tatlıydı. Adam da ikram etmiş.
Yalnız herkes evvelki tatla yerken padişah ağzına aldığı o meyvenin parçası boğazını yakmış, ağzını uçuklatmış, yere tükürürken ve adam biraz önce verdiğin o tatlı meyveyi versen ya bu bozulmuş demiş. Adam da demiş ki sultanım bizim meyvelerimiz bozulmaz, siz kalbinizi bozdunuz demiş. Şimdi ayet okuyorum, bak, ayet okuyorum şimdi. Ra'd suresinde İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Şüphesiz ki Allah bir kavmin, bir milletin hiçbir şekilde bulunduğu hali kendileri bozmayınca Allah bozmaz diyor ayet-i kerime. Diğer işlerden alıkoyar, o Allah'ı en büyük zikirdir o. Kim? Namaz. Bir başka yerde okumuştum, belki diğerde de okumuştum. Bismillah. Ve enehtartu festemi' lima yuha. Habibim, seni peygamber olarak seçtim. Şimdi söyleyeceklerimi dinle. İnneni enallahu la ilahe illa ene. Muhakkak ben Allah'ım, Allah, benden başka ilah yoktur. Dedikten sonra şöyle diyor. Fa'budni. Bana kulluk edin. Allah bizi o kullukta daim eylesin. Değerli kardeşlerim bak daim eylesin dua ediyoruz ya. Bu namazlarda kendimize, çoluk çocuğumuza, bazı tanıdığımız insanlar vardır, kötülükleri vardır, komşumuz vardır. Onlara da dua edelim. Hep iyilere dua etmeyelim. Tanıdığımız yanlış yapanları da aklımıza getirip dua edelim. Onlar da bizim görevimiz. Yani bir insanın iyiliği. Bundan sonra diyor ki bakın hemen bana kulluk edin. Peki kulluk edelim. Ya Rabbi ne yapalım? Akimis salate dedik ki bak. Akimis salate dedik ki beni anmak için en büyük zikir olan namazı kılın diyor. Değerli kardeşlerim, Allah bize yardım eylesin. Allah'ın Miraç'ta bize armağanı olan o namazı, namazdan kendimizi mahrum etmeyelim. Namazdan kendini çoluk çocuklarımızla mahrum etmemeli. Biz onlara o bilinci vermeliyiz. Yani kendimizi oruçtan mahrum etmeyelim, zekat vermekten mahrum etmeyelim, namaz kılmaktan mahrum etmeyelim. Niye? Bunu bizden isteyen kim? Alemlerin Rabbi. Biraz önce Elif'ten okundu, hemen dikkatimi çekti. Diyor ki, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ Onlara rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcasınlar diyor. Vehdina ve fitna lil hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve ennisna bi kıratil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil ahireti bi hurmetil Kur'an ve edkhilnel cennete bi şefaatil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratı nura ve ilel cenneti refika ve minen nâri sitren ve hicaba. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme ecirna minen nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar. Ya Rabbel Alemin, yalnız sana kulluk ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Bizleri ve nesillerimizi bu hal üzere daim eyle. Bizleri okunan Kur'anlar, zikirler, tesbihatlar hürmetine, kulluğuna ve yardımlarına kavuşanlardan eyle. Bizleri insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Bizi muhafaza eylediğin gibi nesillerimizi, zürriyetlerimizi de muhafaza eyle. Evimize, barkımıza rahmetini, bereketini daim eyle. Cennet vatanımızda bizleri huzur ve mutluluk içerisinde yaşayanlardan eyle. Ahiretin tarlası bu dünyayı iyi değerlendirmede bize yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, hasta kardeşlerimize dermanlar, şifalar ihsan eyle. Şehitlerimizin ailelerine sabırlar, metanetler ihsan eyle. O şehitlerimize vaat ettiğin cennetini, rahmetinle muamele eyle, ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri de Rabbimizi, zatını görüyormuş gibi kulluk derecesinde, ihsan derecesinde olanlardan eyle. Yaptığımız amellerimizi ma'al kusur ve kusur kabule karin eyle. Bize nasip ettiğin buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şehadetimizi, imanımızı bereketli mübarek eyle. Bu iman ve şehadetle yaşamada bize yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, Recep Şaban ayı bizim Bereketli eyle. Hayırlısıyla Kur'an ayı olan Ramazan'a kavuşanlardan eyle. Ramazan'ın fazlından, bereketinden, sevabından müstefid olanlardan eyle. Amin diyen kardeşlerimizi razı olduğun kullarından eyle. Özellikle şu anda ahiret aleminde olup bizlerden dua bekleyen hepimizin ölmüşlerinin ruhlarını hediye eyledik. Hepsinin ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ahirette olan bütün ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi ve ölmüşlerimizi affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ölmüşlerimizin hepsinin şu anda bulunduğu kabir hayatlarını Ravzat-ı min riyadil cinan eyle. Hufretü min huferin niran olmaktan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri rızanı kazanma yolunda daim ve kaim eyle. Her türlü fitneden, fesattan muhafaza eyle. Her türlü hayırları istiyoruz, bizlere ihsan eyle. Her türlü şerlerden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Asılı Kur'an'ında andolsun ki Resulullah sizin için en güzel örnektir buyuruyorsun. O Efendimiz'e layık ümmet olmada bize yardım eyle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini açıp senden ne istediyse bizi istemiş kabul eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyanın kötü, kötülüklerinden, ahiretin azabından sana nasıl sığındıysa bizi de onun gibi sığınmış kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyâi vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.